Atatürk, Mustafa Kemal, bak ele Mustafa, kimse Kemalist olmak zorunda değil. Kimse düşüncelerin hepsini kabul etmek zorunda değil. Ama el insaf, kaç tane ulus vardır ki kendi kahramanlarıyla bu kadar kavga etsin? Kendi ulusal liderleriyle bu kadar dövüşsün. Kaç millet vardır? Kaç millet vardır ki kendisi için cepheden cepheye, Romanya'dan Yemen'e, Kafkasya'dan Trablusgarp'a adanmış kahramanlarını bu kadar ayaklar altına alsın? Kaç kişi vardır?
Bir tane var.
Yok. Şimdi Mustafa Kemal'e, Mustafa Demirkan Hoca, bak sen sen o kürsüde oturmanı Mustafa Kemal'e borçlusun. Mustafa Kemal'e borçlusun. Bak bu, bunu e, bunu senin altını kalın kalın çizmen gerekir. İstanbul'un Türk tarihinde, bak Türk tarihinde İstanbul'un iki fatihi vardır. Biri Fatih Sultan Mehmet Han, öbürü Mustafa Kemal. Başka yok kardeşim. Biri aldı, Türk milletine armağan etti. İşgalciler geldi, el koydular. O işgalcilerden Mustafa Kemal aldı ve e, Türk milletine armağan etti. Şimdi kardeşim Ayasofya yıkılmamış. Ayasofya, Mustafa Kemal şu bakışla Ayasofya'yı insanlığa açmış. Demiş ki Sultanahmet Camisi ibadet yeri olarak hizmet veriyor. Bir de birden çok inanç grubunun, Hristiyanların, işte inan, Hristiyanların alt gruplarının işte ibadet yeri olarak geldi, ibadeti açtı. Ne oldu biliyor musun? Ben mesela karşıyım. Açılma, ibadete açılmasına karşıyım kardeşim. Çünkü İstanbul, Türkiye kırk beş milyon turist alıyordu. on beş milyonunu İstanbul alıyordu. Bunun on beş milyon Ayasofya'ya gidiyordu. üç yüz milyon yılda vergi kaybı var, gelir kaybı var. Bir de kardeşim Aya Sultanahmet, Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle Sultanahmet'i mi doldurdun ki Ayasofya kaldı? Yeni kapıyı mı doldurdun Ayasofya kaldı? Siyasal İslamcıları memnun etmek için, AK Parti etrafı tutmak için alınmış bir karar bu. Ve bu karar bugün itibariyle oraya oturanın Cumhuriyetle hesaplaşmasına dönüyor. Bir de ne haddinize kardeşim sizin? Ne haddinize ya? Orada unutmayın bakın Mustafa Kemal
Müsaade var mı?
Size vereceğim sözü.
Anadolu'da cephe cephe savaşırken orada oturanların bir kısmı bir kısmının yazdığı fetvalar İngilizler tarafından uçaklar Anadolu'ya fırlatılıyordu. İnsan